Programa dema fitarê di roja yazdan de li vê bajarê wisa
Evet Hacı Vahide.
Li meqamekî wisa hêja em dîsa şikir ji
Evet, buyur.
Ne yapıyorsun?
Xwedê re em bi hevdû re ne.
Vallahi
Hêvî dikim hûn baş bin.
paçanga böreği Eyüp çok şey, Kerem de çok seviyor, Eyüp de çok seviyor.
Malum e Ramazan elbet roja yazdan de hêdî hêdî hêdî
Hı.
Ben bunlara yapıyorum.
Bêjin rojên mexfîretê va em diçin.
Hayırlı Ramazanlar.
Pêxemberê axirê zemanê Destpêka vê Remezanê dibêje destpêka wê rehmet e û nîvê wê jî mexfîret e.
Size de hayırlı Ramazanlar. Afiyet şeker olsun. Ama ben güzel yapıyorum ha.
Em gihaştin
<laughs> Ona ne şüphe canım.
Mehmet Sıddık gel ben sana da yapayım.
Me wenda kiriye da ku em wî bibînin.
Mehmet Sıddık.
Onun bu aralar morali bozuk Hacı Vahide.
Ne kadar ki?
Beşiktaş puan kaybediyor ya. <laughs>
Ha.
Lê dibêjin ku heke
Olsun, iyi oluyor.
Hûn ê nizanibin ku hûn bibînin jî
Ama Beşiktaş Hacı Muzaffer'in şeyidir, takımıdır. Ben bazen istiyorum Beşiktaş gerçekten. Diyorum ki Hacı Muzaffer
Onlar oldu ama hani iki tane şampiyonluğu var Şenol Güneş'te. Son 4 sezonda iki kere şampiyon oldu. Daha ne olsun?
Mehmet Sıddık getir bir şey. Dade bu da çek getir babu.
İnsanî ku meriva dikin insan ku rihê meriva Hinek nirxan pêk tê.
Ama tu rujinini.
Û zanin ku bi ilim zanistî
Tutuyordur canım.
Ne oldu?
insan wek Homo
Dur gel. Dur. Yok ben dedim tutma dedim hala hastasın dedim Allah korusun. Ondan sonra
Li gel akademisyenekî, li gel ilahiyatnasekî, li gel
böyle şeyler iş böyledir.
Memlekete bahar gelmiş Hacı Vahide.
Sevgili îro ji
Evet. Ben korkuyorum bu adam deli gibi cevizi bozar.
Hangi adam?
Bu bizim adam.
Niye?
Bilmez ki biliyor mu acaba?
Adam ziraatte çalışmış ya.
Her şeyde bir hayır var. Aferin bu tebrik. Artık bundan sonra her şey kalır erkeklerin elinde. Yazık. Yok koyacağım. Adam.
Baksın yesin.